Herkese merhaba. Şu ışığı şöyle yapmak istiyorum bugün. Bakalım nasıl çıkacak bilemiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Kış geldi, yağmur, çamur, bir şekilde idare ediyoruz. Yine bir market alışverişiyle karşınızdayım. Bugün Ender'le Kuşadası'na gittik ve market alışverişi yaptık. Şok, Migros, Tekzen, bir de Koçtaş'a gittik. Neler aldık? Koçtaş'tan zil aldık. Sonra gösteririm, çekerim sizler için. Şeysiz, kablosuz zil aldık. 150 liraydı fiyatı. Sonra Şok'a gittik. Şok'tan iki tane şöyle piyale un aldık. İkişer kiloluk unlar. Birazdan ekmek mayalayacağım. İkişer kiloluk, beşer kiloluklar kalmamış. Raflar boştu. Biz de 2-2 4 kilo alalım dedik. Fiyatı 12,90 2 kilo un. Şöyle maya aldık. Piyale maya. 3 tane var. İçinde 1,95, 2, 4, 6 paket. Maya bize bolca lazım oluyor. Malumunuz bol bol ekmek mayalıyoruz. Dere'nin ice tea'sini aldım. Şeftali aromalı. Kaç litre bu? 1 litre. 3,25. Ve Barilla aldım. Barillalar indirimdeydi bugün şok marketlerde. Instagram'dan yazanlar oldu. Onlara ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyorum. İndirimleri, benim sevdiğim şeyleri oradan haber verdiğiniz zaman çok mutlu oluyorum gerçekten. Buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Barilla spagetti 5 lira 96 kuruş tanesi. Ve şey vardı, dur şunu da söyleyeyim. Biz pazardan alamadık. O yüzden tatlı kırmızı toz biberimiz bitti. Şöyle bu hangi marka? Anadolu Mutfağı'nın toz kırmızı tatlı biberini. Tatlı toz kırmızı biber diyorum ya, toz kırmızı tatlı biber. <laughs> Neyse çok karıştırmadan bundan aldık. 2,45 tanesi 50 gram. Ve bunu söyledim. Kasa arkası ürünlerden her 25 lira üzerine işte arkada ürünler var. Onlardan seçebiliyorsunuz ve indirimli şekilde alabiliyorsunuz. Ben iki tane alma hakkımız vardı. Birini Lipton Altın Harman'dan yana kullandım. Yüzlü demlik poşet Lipton Altın Harman 35,95'ten 11 liraya düştü. Evet doğru. Ve şu ketçabı aldık. Heinz domates ketçabı, ketçabımız bitmişti. Bunun da fiyatı 18.45'ten 6.45 düştü. Bu da 11-12 liraya falan geldi. Sonra Koçtaş'ta zannediyorum. Evet, Tekzen'den bir şey almadık. Çünkü orada bulamadık kapı zilini. Kapı zilini şeyde bulduk, Koçtaş'ta. Tabii biraz da dolaştım. Şunu çok merak ediyordum. Pak. Sil, sel sil. O kadar böyle bir macun gibi bir şey. Pasta, paste. Genel amaçlı mucize temizleyici. Şununla böyle birkaç yere bakın, tencerelerde, fırında, küvette, barbeküde, duvarda, tost makinesinde bayağı iş görüyormuş. Ben bununla böyle birkaç yerde denemeler yapmak istiyorum. Çünkü çok merak ediyordum. Küçük olduğuna bakmayın, bereketli yazıyordu yorumlarında. Ben de bunu 12.90'a şeyden aldım. Koçtaş'tan aldım. Alışverişimiz bu kadar. Şimdi ben hızlı bir şekilde mutfaktayım zaten ama ana bölüme geçiş yapıyorum ve akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağım. Akşam yemeği menüsü, ağzım sulanmaya başladı yine. <laughs> Makarna, yoğurt, fırında tavuk ama kelebek yapacağım sebzeli. Ve çorba istiyorum ama ne çorbası yapacağım henüz karar vermedim. Bir tane de çorba. Bu kadar menümüz. Görüşmek üzere. Ara ara çekmeye çalışırım. Ben bir de ekmek mayalayacağım şimdi ama ne, uçak içi ekmek mi yapsam acaba? Bir tane ekmek mayalayacağım. Bakalım hangi ekmekten olacak. Ekmekleri biraz böyle mesela 8'li, 10'lu, 15'li yapıp derin dondurucuya kaldırıyorum. Çıkarıyorum sofraya oturmadan önce mikroda 2 çeviriyorum veya fırına atıyorum. Çok güzel oluyor, taptaze oluyor. Tavsiye ederim ama hangi ekmeği yapacağım bilmiyorum. Görüşmek üzere.